Bu gece benim için gerçekten çok duygusal başladı. Önce kaybettiklerimiz arasında tabii ki hepsine ayrı ayrı bir kalp burukluğu yaşayarak baktım ama sevgili arkadaşım Seda Fettahoğlu'nu görmek beni biraz buruklaştırdı açıkçası. Onu buradan sevgiyle anmak istiyorum. Ve sonra sevgili Serpil Tamur'un sahnede anne kız oynadığım çok değerli bir ustanın 61. yılını burada kutlamış olmak beni bir kez daha duygulandırdı. Ama gecenin başında çok güzel bir Sadri Alışık cümlesi duyduk. Diyordu ki sokak köpeklerine selam vermek adamlığa bir adım kalmış demektir. Bu da beni çok etkiledi. Ve biliyor musunuz biz sanatçılar tabii ki her konuda